Rüyada mahlep görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mahlep görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mahlep görmek. Mahlep rüyada mahlep görmek, güzelliği övmeye isarettir. Mahlebi yemek, almak, koklamak hayra delalet eder. Satmak iyi değildir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.